Tek motorlu, tandem ve modern aviyonik süite sahip kokpitiyle üstün performans özelliklerini kullanarak kritik rol oynamak üzere tasarlanan Hürjet projesi, jet tekamül eğitimi kapsamında kullanılan T-38 uçakları ile Akrotim gösterilerinde kullanılan F-5 uçaklarının yerine Türk Hava Kuvvetleri envanterine dahil edilmek üzere başlatılmıştır. Üretilen ilk Hürjet eğitim uçağı ilk uçuşunu 25 Nisan 2023 tarihinde yaparken bugüne kadar 150'nin üzerinde test faaliyetini geride bırakmıştır. İlk prototipinde 45.000 fit irtifanın üzerine çıkan ve ses hızını aşan Hürjet, Akdeniz'i aşarak deniz aşırı uçuşla Mısır Uluslararası Havacılık Fuarı'na katılmış ve Giza piramitlerinin üzerinde gösteri uçuşu gerçekleştirmiştir. Seri üretim faaliyetleri devam eden Hürjet projesinde ikinci prototipin yapım aşaması tamamlanmasının ardından ilk uçuşunu 12 Kasım 2024 tarihinde gerçekleştirmiştir. Hürjet P2 bu uçuşta 26 dakika havada kalarak 200 knot sürate ve 10.000 fit irtifaya ulaşmıştır. Gelin hep beraber bu bölümde Türk Havacılık ve Uzay Sanayi Mühendisleri tarafından geliştirilen Hürjet Jet Eğitim Uçağı'nı inceleyelim.